Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, serbest piyasada 250 liraya kadar satılan fındık için 2025 yılı alım fiyatını 195 lira olarak açıklayan Toprak Mahsulleri Ofisi'ni kimin yanında yer aldığı konusunda kendisini ele verdi vurgusuyla eleştirdi. Yaptığı yazılı açıklamada açıkladığı müdahale alım fiyatıyla TMO'nun çiftçinin kara gün dostu olmadığını gösterdiğini savunan Arıkan, ofisin fındık baronlarının yanında saf tutan bir tutum sergilediğini belirtti. Arıkan, serbest piyasada fındığın 220 ila 250 lira bandında işlem gördüğünü aktararak, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açıkladığı rakam üreticiyi korumak yerine fındık baronlarını sevindirmiştir. Bu doğrudan piyasaya müdahale ve üretici aleyhine alınmış bir karardır ifadesini kullandı. Saadet Partisi lideri Arıkan, başından beri 2025 yılı için fındık taban fiyatının en az 300 TL olması gerektiğini vurguladıklarını, ancak Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bunu dikkate almayarak üreticiyi hayal kırıklığına uğrattığının altını çizdi. Arıkan, yol yakınken yanlıştan dönülerek Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından fındık alım fiyatının üreticinin lehine güncellenmesi gerektiğini kaydetti. Bu yıl yaşanan zirai don afeti ve kuraklık nedeniyle fındık rekoltesinin ciddi şekilde düştüğünü vurgulayan Arıkan, rekoltenin düşük olduğu herkes tarafından biliniyordu. Arz talep dengesi gereği fiyatların yükseleceği zaten belliydi. 2024 mahsulü fındık, 2025 Nisan ayı itibariyle 200 liranın üzerine çıkmış 220 liraları görmüştü. Böyle bir ortamda Toprak Mahsulleri Ofisi'nin 195 lira açıklaması üreticiyi mağdur etmekten başka bir işe yaramaz ifadesini kullandı. Fındık üreticisinin maliyet yüküne dikkat çeken Arıkan, yapılan teknik analizler gösteriyor ki üretici 1 kilo fındığı en az 310 liradan satabilmeli ki bu üretim sürdürülebilir olsun. Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat açıklayacaksa en az 300 liradan açıklamalıydı. 195 lira fiyatla üreticiyi değil baronlara hizmet edilmiştir. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin belirlediği alım fiyatı, üreticinin binbir zahmetle topladığı fındığın fiyatını aşağıya çekmeye dönük bir müdahaledir. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin 195 lira açıklaması, ihtiyacı olan üreticiyi birkaç aylığına ürününü çok ucuza satmaya zorlamaktır. Şimdi soruyoruz, Toprak Mahsulleri Ofisi gerçekten üreticinin yanında mı yoksa baronların, aracıların yanında mı yine sormak istiyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisi 25 Ağustos'ta randevu usulüyle fındık alımına başladığını duyurdu. Toprak Mahsulleri Ofisi kaç üreticiden ne kadar fındık alımı yaptı? Bunu açıklayabilir mi? Yani serbest piyasada daha yükseğe giden fındığı üretici niye sana getirsin Toprak Mahsulleri Ofisi diye konuştu. Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin piyasaya girmesinin üretici lehine bir sonuç doğurmadığını, zaten fındık az olduğu için üreticinin serbest piyasada daha yüksekten satabildiğini belirterek şunları söyledi. Türkiye'de fındık yoksa dünyada da fındık yoktur. Çünkü Türkiye dünyadaki fındık üretiminin %75'ini karşılıyor. 120 ülkeye ihraç edilen stratejik bir üründen bahsediyoruz. Devletin asli görevi piyasayı düzenlemek, üreticiyi korumak ve fiyat istikrarını sağlamaktır. Ancak geldiğimiz noktada Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla fındık üreticisinin emeği aracılara, fındık baronlarına peşkeş çekilmiştir.